Nereye gidiyorsun? Pakete. Servis. Adres? Burada Çamçeşme. Yani kolay gelsin.
Buraya gel. Buraya gel.
<laughs> Engin kaptı yeri.
Koltuğu, bak, koltuğu kaptırmayacaksın. Bak.
Bak ha, başkan gö- <laughs> İyi başkan.
Abi ne var ne? İşler nasıl?
Ya şükür ederim başkan. Allah şükür.
Sizlere, üniversite öğrencilerine biz dört yıldan beri burs veriyoruz.
Burs veriyorsun.
Yani tüm Pen, Pendik'te oturan tüm öğrenciler, üniversiteyi kazanan, kayıt yaptıran tüm ilk öğrencilerin hepsine geçen sene onar bin lira para verdik.
Allah razı olsun. En güzel işi o. O Allah razı olsun vallahi.
Çok güzel.
En güzel şey o.
Yaklaşık yirmi bir bin kişiye şey verdik, destek verdik öğrencilere. İnşallah önümüzdeki yılda devam edeceğiz ona. Her yıl altı bin civarında bu şekilde öğrenci var.
İnşallah.
Üniversiteye kayıt yaptıran çocuk var.
Katkıların güzel. Karşını tabii alıyorsun. Çocuklar birazcık daha okumaya hevesli, destek.
Şey yani genç iyi, hamdolsun. Gençler, gençlerle aramız iyi.
Geri dönüş oluyor mu teşekkür babında?
Var var.
İyi.
Var var. O yani o zaman o onu takip ediyorlar onlar. Biz o du- duyuru ne zaman yapacaksın?
Hmm.
Duyuru yaptıktan sonra ne zaman hesaba yatıracaksın?
Ya.
Başlıyorlar. Yattı mı?
<laughs>
Bana yatmadı. İ B A N numaram yanlış geldi falan. <laughs>
İyi, İletişim kopmuyor yani, güzel oluyor.
Yok yok yok. Üniversite sınavında ilk bine giren öğrencilerle bir araya geldik.
Ha, çok güzel oluyor.
Yaklaşık yirmi yirmi altı tane öğrenci var öyle. Güzel çocuklar var öyle. Geçen bir tanesi diyor şey diyor.
Ya
Ben diyor Maliye Bakanı olacağım diyor. İnşallah bakalım dedim.
maşallah maşallah.
Hep, hep aferin sana.
Gözü kara yani öyle ha.
Ha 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 aferin dedim ben.
Maşallah maşallah.
Konuştuktan sonra çıkarken Sayın Maliye Bakanım güle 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 gelince görüşürüz dedik. <laughs>